Arkada mı var diyeceğim de kimse gözükmüyor. Ön, önden de ateş sesleri geliyor. Kimse yok vallahi. Ayak sesi. Galiba aşağıda. Ne oluyor lan? Bir şey diyeceğim. O adam bana nasıl öyle refleks attı? Adam var. Araba geldi. Durdu burada. Araba geldi arkadaşlar. Ayak sesleri de geliyor. Ancak bize mermi lazım. Mermi kalmadı. Mermi falan yok mu? Bence bir şöyle pompalı çekelim. Bu mer mermiyi çünkü lazım olacak. Bir şey soracağım. Nerede bunlar? Şöyle bir ses vereceğim. Gözükmüyorlar hiçbir yerde.
Neyse arkadaşlar diyeceğim de gördüm birini. Adamı vallahi Deagle'la aldım. Tabancayla. Silah da vardı oysa ki. Hiç silah çekmekle uğraşmadım. Tabancayla öldürdük. Güzel. Biraz da şey, biraz loot çekeceğim ben. Arkadakilerin de lootunu alacağım. Bununkini toplayalım. Zaten bir şey yokmuş. Geliyor bu arada. Durdu hatta araba. Gidiyor. Eve girdi. Ben de eve oynayacağım. Nerede bu adam? Hıyar çok. Böyle tehlikeli camdan bakalım. Nerede şimdi bu hıyar? Lan nerede bu ayak sesi geliyor? Kendisi ortalıkta yok. Söyleyeceğim abi, nerede bu adam ya? Aha gördüm. Yes! Bombaya öldürdüm adamı be. Ağzının üstüne çaktım bombayı. İyi gidiyoruz ha. Hiç sıkıntı yok. Bu adamın da bir lootunu toplayayım. Oh, bunun mermisi de varmış bol bol. Toplayalım güzel. Deagle mermisi de alalım. Şu pompalıyı şöyle geçeceğim.
Cam adama çok gıcık olduysam gidiyorum arabanın şeyine, bagajına koyuyorum bütün lootumu. Sırf anlamasın diye. Sonra gidiyorum ölüyorum. Benden loot çıkmıyor. Adam da hiçbir şeyimi alamıyor. Öleceğimi anladığımda vallahi bir dakika. Bir şey diyordum tam. Ne oluyor? Ne oluyor be? Aha gördüm. Rushlayacağım abi. Arkadaşlar ben direkt rushlayacağım onlara. Hiç uğraşamam böyle tiplerle. Burada mılar? Yes. Oh bu kadar. Tamam, sıkıntı yok. üç x'i tak. Ne alabiliriz? Silah olarak. Bir de avuk alalım. Of, o kilim çalmadılar inşallah. Onu da aldım. Yes, bu kadar. Arkadaşlar hepsini güzel bir şekilde çekmiş olduk. sekiz kilimiz var, bayağı iyi. Gayet iyi arkadaşlar, gidebiliriz. Skull'u temizledik. Toki, aman ne Skull'u Toki'yi. Aha. Yok. Hiçbir şey yapamadım. Aldım. Sıkıntı yok.
Sıkıntı yok. on dokuz kişi kaldı oyunda. Alanın durumu da bu şekilde. Biraz bizim adam Gatka tarafına doğru gidiyor. Arkadaşlar bir dakika. Çektim, sıkıntı yok. Onun lootuna bakmam lazım. Çünkü yedi altmış ikim gerçekten az var. De bunun da yokmuş. Hadi ya gidelim. yedi altmış iki hadi. Tamam. otuz tane de olur, sıkıntı yok. Nerede bir adam daha vardı? Gitti kaçtı. Araba var. Nerede V S atıyor onlar ya? Aha.
Baksın o bana. Yat aşağı. Son kişiler arkadaşlar. Tam verin bana mermi. Okey. Hadi gidelim, son bir kişi. Ha yok, son iki kişi. Adamı görmüştüm ya. Yemin ederim ki görmüştüm. Al işte. Nereye kayboldu şimdi ya? Orada mı? Aha. H S yedi. Bitti. Son bir. Evde olabilir son kalan adam. Neredeler ya? Son kalan adam nerede? Hadi be, çık. Göster artık neredeysen. Birimizi alalım ya. Gördüm. Ya bitirme işte ya. Ben mi aldım? Ben mi öldürdüm o adamı? Ha yok deme lan. Ben öldürmedim. Evet arkadaşlar, bu videodan da bu kadardı. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşürüz. Allah'a emanet olun.